Sevgili gençler, hanımlar ve beyler, bu toprakları vatan yapan muhteşem tarihi geçmişimizdeki zaferler bizimdi. Maalesef yetersiz yöneticiler yüzünden mağlubiyetleri de tattık. Taşa imanını, ilmini nakşeden Mimar Sinan bizimdi. Maalesef bu milletin sırtından haksız yollarla kazandığı milyarları yurt dışına kaçıran, insanlıktan nasibini almamış numuneler de içimizde. Şehirleşmenin merkezine yolu, okulu, üniversiteyi, hanı, hamamı, sağlık merkezini, aşevini, ibadethaneyi yerleştiren anlayış bizdeydi. Bugün rantçı, rüşvetçi, imarsız gökdelencilik yine bizde. Elbisenin hesabını veren, adalet timsali Hazreti Ömer'i diline dolayan, fakirin fukaranın hakkı hazineyi kendi malı gibi görerek har vurup harman savurmakta müsrif, hesap vermez yöneticiler bizde. Dünya medeniyet tarihine altın harflerle yazılmış keşifler, icatlar, bilim, mimari, sanat, musiki, ekonomi, kültür, siyaset, medeniyet bizimdi. Bugün maalesef ilimsizlik, cehalet, fakirlik, yoksulluk, kültürsüzlük, köksüzlük ve medeniyetsizlik bizde. Aziz vatandaşım, bu kötü gidişata dur de. Vatanına, milletine, bayrağına, egemenliğine, devletine sahip çık.